Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlere yeni kuşlarımızı falan göstereceğim. Kuşların suları yok. Kuşlar susadığı için su doldurdum. Oradan geldim. Yeni kuşlar arkadaşlar, şu limoni erkeğimiz. Bir tane çakmaklımız var dişi. O nereye gitti? O da burada arkadaşlar. Bunlar yeni. Ortalama 8, bugün 9. gün falan arkadaşlar. Kuşlar susadılar şu anda, su falan arıyorlar. Dün akşam önlerinden sularını aldım. Vitaminli su koyacağım. Şu kuş arkadaşlar ilk geldiği gün kanatlarını bağlarken kaçırdım. Geri yerine gitti. 8-9 gündür eşiyle ayrılar. Büyük ihtimalle birbirini unuttular zaten onlar da. Tekrar eşhane kafesine atarız 1-2 gün. Hatırlarlar kendilerini zaten. Sonra öteki kuşlarımız şunlar falan, bunlar zaten bizdeydi. Buradaki kafesleri kaldırdık. Şurada bir tane ufak bir eşhane kafesi gibi bir şey vardı. Burada postalarımızın kafesi vardı. Onları falan kaldırdık. Büyük kafesimiz var şurada. İşte bıldırcınını aldım demiştim arkadaşlar. Buradaki kafesi de şuraya götürdük. Bıldırcınlar da orada. Bu kafesin de kapısını falan yaptım. Ufak ufak şu açıklıklar kaldı. Oraları kapatacağız. Sonra buraya getireceğiz. Kuşlara şimdi su vereceğim arkadaşlar. Bu arada posta kafesinden çıkarttığımız limon kasaları falan da burada. Onları da büyük kafese koyacağım. Kafesimizin içi de bu şekilde şu anda. Şimdi size sularına vitamin falan koyacağım. Onu göstereyim. Sularını doldurdum şöyle. Süper Vit vitamin arkadaşlar bu. Bu vitaminden koyacağız. Ben şimdi bunu koyayım, geliyorum arkadaşlar. Vitaminimizi koyduk arkadaşlar. Şu anda bizim suluğumuzun içi yosun oldu. Onu da temizleyeceğiz. Temizlerken videosunu açacağım. Bizim köpek arkadaşlar bu arada kuşlara saldırıyor. O yüzden yanlarından pek ayrılmıyorum kuşların. Şimdi bunu ben bir ters çevireyim. Kuşlar şöyle bir dursunlar. Şöyle bir kuşları 2 dakika izleyin. Hemen çeviriyoruz. İçine vitaminimizi de attık. Hadi gelin için bakalım. Şimdi zaten hemen gelirler. Çünkü susadılar bayağı. Yavruşumuzun da annesi tekrardan hamile arkadaşlar. Doğuracak bir aya falan. Bakın hemen içmeye geldiler zaten. Kuşlar bayağı susadılar. Dünden beri önlerinde su yok. <clears throat> İyi vitaminli sularını içsinler hemen. Şu çakmaklı da arkadaşlar dün geldi. Kuşlara arkadaşlar buğday vereceğim şu anda. Şimdi size gidip de tavuğumuzu bir de bıldırcınlarımızı da göstereceğim. Sonra yeni kafesimizi de gösteririz. Ondan sonra videomuzu bitiririz. Kuşlar böyle içiyorlar arkadaşlar sularını. Sonra da şu kuşu uçuracağım arkadaşlar. Ondan sonra gideriz tavuklara bakmaya. Suyunu içsin mi? Ondan sonra o kuşu uçuralım mı? Sularını içiyorlar. Bunlara yarın da banyo vereceğim. Yarın da banyo günleri.
Mavi bir tane bir tasın içinde veriyorduk arkadaşlar şeyi. Banyoyu. Pardon, mesaj geldi. O mavi tasımız delinmiş. Kırılmış yani, köpek şey yapmış, ısırmış, delmiş onun en dibinden. Bu arada köpeğimiz arkadaşlar 6 aylık. Şu anda annesinden büyük oldu. Yani 6 aylık olmasına rağmen küçük. Neden küçük? Çünkü cinsi ufak cins arkadaşlar. Fino. Gel bakalım kızım. Gel. Böyle. Aslında küçük görünüyor kamerada ama bayağı büyük, şöyle 3-4 elim kadar var. İlk doğduğunda şöyle 3 parmak kadardı arkadaşlar, ufacıktı. O Aralık sonu Ocak başı gibi annesi tekrardan doğuracak zaten. O zaman da tekrardan yavruların falan videolarını çekeriz. Şimdi arkadaşlar ben bu kuşu tutayım. Hemen geliyorum. Ondan sonra da zaten şunları falan şey yaparız. Kapatırız ilk önce. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kuşlarımızı da kapattık. Bunu da elimize aldık. Köpeğimiz de burada <laughs> böyle. O da gelir zaten şimdi arkamızdan. Şimdi şu kuşumuzu uçuralım arkadaşlar. Neden buradan uçuruyorum? Eğer oradan uçurduğum zaman direkt çatıya falan atma ihtimali oluyor. Bu kuş baya baya teke düşecek yani. Erkek bir kuş. Eğer arkadaşlar ben daha önceki videolarımı güzelce izlerseniz tek yavru bir limoni gelmişti. Pardon, tek değil arkadaşlar. Anne babası limoni. İki tane de yavru gelmişti. Bir tane de balon güvercin gelmişti. Balon güvercin aldığım videosuydu galiba. O videoyu izleyerek bu kuşu görebilirsiniz. Ben bu kuşu sattım. Oradan başka yere gitti. Oradan benim sattığım çocuk geri aldı. Ben de o sattığım çocuktan geri aldım. Yani o benim kuzenim zaten arkadaşlar. Şimdi kuşumuzu salıyoruz. Yürü. Şimdi bakın arkadaşlar nasıl bakıyor. Hemen saldırabilir ona. Şimdi direkt uçuyor. İnşallah direkt çatıya atmaz. Konuyor arkadaşlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi gidip oradan tekrardan uçururuz. Hemen geliyorum. Şimdi bu kuşu uçuracağız arkadaşlar. Burada bir tane sopamız vardı. Evet, burada. Ucunda poşetimiz yok. Poşeti bağlayacağız sopamızın. Şimdi direkt konmazsa iyi yani. Ama şu anda kuş tok olduğu için konuyor. Suyunu falan yeni içti. Direkt konuyor yani. Neyse, yapacak bir şey yok. Daha sonraki videolarımızda uçururuz arkadaşlar onu da. Şimdi ben size bıldırcınlarımız ve tavuğu gösterelim. Bakın uçuyor arkadaşlar şu anda da. İnşallah takla atar, videosunu çekeriz. Hadi be, kondu. Durun arkadaşlar, hemen şundan şuradan bir şey atalım. Nasıl bir şey yapabiliriz? Şimdi şunu atarak, korkutarak uçurabiliriz arkadaşlar. Evet. Konmazsa iyi. Hemen konuyor şu anda tok olduğu için. Kuş taklalı, oyunlu bir kuş. Hemen kondu yine. Neyse, ben bıldırcınlarımı göstereyim arkadaşlar size.